Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'nden DİTİB Genel Başkanı Kazım Türkmen, Almanya genelinde şimdi camilerimize destek çıkma zamanı adıyla bir kampanya açıldığını belirterek, Almanya'da orta ve büyük ölçekte inşaatı devam eden 50'yi aşkın cami ve bunun 2-3 katı sayıda caminin ağır borç ve kredi yükü altında bulunduğu bu ağır çarkın şimdiye kadar cuma sergileri ve kermes gibi etkinliklerden elde edilen bağışlarla karşılandığı düşünüldüğünde camilerimizin nasıl büyük bir krizle karşı karşıya bulunduğu rahatlıkla anlaşılacaktır dedi.
DİTİB, koronavirüs salgını nedeniyle camilere yardım kampanyası başlattı. Şimdi camilerimize destek çıkma zamanı başlığıyla açılan kampanyada Almanya'da inşaatı devam eden ve ağır borç yükü altında bulunan camilere yardım çağrısında bulunuldu. DİTİB Genel Başkanı Kazım Türkmen, Almanya genelinde şimdi camilerimize destek çıkma zamanı adıyla bir kampanya açıldığını belirterek, Almanya'da orta ve büyük ölçekte inşaatı devam eden 50'yi aşkın cami ve bunun 2-3 katı sayıda da caminin ağır borç ve kredi yükü altında bulunduğu, bu ağır çarkın şimdiye kadar cuma sergileri ve kermes gibi etkinliklerden elde edilen bağışlarla karşılandığı düşünüldüğünde camilerimizin nasıl büyük bir krizle karşı karşıya bulunduğu rahatlıkla anlaşılacaktır, dedi. Türkmen, kampanyada toplanacak bağışların Almanya'da inşaatı devam eden ve ağır borç yükü altında bulunan camilerimize aktarılacağını söyledi. Kampanyanın bereketli geçmesi dileğinde bulunan Türkmen, emek, umut ve birliğimizin simgesi olan camilerimizin kıyamete kadar payidar olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ederim. Bu vesileyle bir kez daha salgın tehdidi altındaki insanlık ailesinin bir an önce sağlık ve selamete kavuşması temennisiyle çalışmalarınızda başarılar dilerim ifadelerini kullandı.
Efendim şu anda mabetlerimize, yani camilerimize gidemeyen bu insanlara camilerimizi unutturmamak adına Miraç Gecesi'nde yapıldığı gibi Almanya'nın ve Avrupa'nın çeşitli şehirlerinden, güzel camilerden yayınlar yapılarak o insanlara hem destek sağlanması konusunda imkan tanınmalı hem de camilerimiz öksüz bırakılmamalı diyoruz. Kanal